Hoş geldin öncelikle yayınımıza. İyi akşamlar diliyorum sana.
Hoş bulduk. İyi akşamlar, iyi yayınlar diliyorum.
Ee, şimdi sen yakından takip ediyorsun. Şimdi transfer dönemi Ege takımlarını da, yani alt ligleri çok fazla takip ediyorsun. Ege takımlarını da çok fazla yakından takip ediyorsun.
Evet.
Ee, şimdi biz de tabii çok merak ediyoruz neler yaşanıyor Ege takımlarından. Ee, sende ne gibi bilgiler var? Göztepe transfer devam edecek mi Göztepe'de? Çünkü ikinci sıraya yükseldi. Ee, Karşıyaka'yı çok fazla merak ediyoruz. Ee, Buca'da çok fazla ayrılan oyuncu oldu. Ee, Buca için söylentiler var mı? Yenilerine hangi oyuncular gelecek? E, transfer haberleri sende. Senden dinleyelim.
Evet. E, öncelikle tabii e, ben genel itibariyle birinci takımlarıyla ilgili, e, transfer politikası ile ilgili bilgi aktaracağım sizlere.
Tabii ki.
E, öncelikle e, birinci ligde Göztepe'nin bu hafta almış olduğu e, galibiyet çok çok önemliydi. E, Sakarya karşısında alınan galibiyet çok büyük bir e, takımı ve taraftarı e, bir üst e, lige çıkışın, yani Süper Lig'e çıkışın en büyük anahtar noktası oldu. E, Göztepe'de şu şekilde, Göztepe'de çok ciddi bir e, forvet çalışması var. Yani e, Göztepe ile e, Kocaelispor arasında bir Kenny savaşı var şu an. E, Kenny savaşı var ancak. E, orada iki takım da e, Kenny'yi kadrosuna katmakta ciddi efor sarf ediyor. E, bir diğer tarafta Göztepe'de de e, Pendikspor'dan Görkem Metin. Yani Görkem'le ilgili ilgileniyorlar fakat Görkem sırada değil. Yani e, Görkem'i de transfer etmek istiyor ama şu an e, en büyük efor Kenny'e sarf ediliyor. Yani Kenny'yi transfer etmek istiyor Göztepe. O transferi bitirmek istiyor.
Ee, peki e, tabii bunlar önemli isimler. Ee, inşallah yani Göztepe kadrosunu daha da güçlendirir. E, çünkü ikinci sıraya yükseldi. Taraftarın da beklentisi arttı. E, peki e, yeni gelen Norveçli oyuncu önemli bir isim. Onu nasıl değerlendiriyorsun?
Kesinlikle e, bu ligin üstünde bir futbolcu. E, bu ligin üstünde bir futbolcu. İlerleyen haftalarda ben ondan açıkçası bir Regattin havası gördüm. Yani bir Regattin havası oluşturacak. E, Eyüpspor'da e, ve geçen sene Pendik'i nasıl Süper Lig'e çıkardığını e, beraber gördük, izledik. Ben aynı etkiyi Göztepe'de yapabileceğini düşünüyorum ama Göztepe'de e, her ne kadar Kubilay bu maçta özverili de oynasa, elinden gelen e, gayreti sarf etti. Yani e, asisti de yaptı Ahmet bize ama e, sanki orada daha daha böyle e, güven verecek bir forvet istiyor Göztepe, bekliyor çünkü Kubilay'la bitmez. E, zaten Mami Diouf'ta e, geldiği günden beri net bir katkı sağlayamadı. İstenilen performansı alamadık e, kendisinden, yani hem Göztepe camiası hem de biz e, Mami Diouf e, hayranları olarak. Ama e, orada kesin bir forvet çalışması olacak. Ben diğer takımlarla ilgili bilgi vermek istiyorum e, Ali Bey.
Tabii ki, tabii ki.
Diğer takım.
Şimdi e, Sakaryaspor'da bir Murat Akça harekatı var. Yani e, Murat Akça'yı kadroya katmak istiyorlar Pendikspor'dan. E, Kocaelispor'da zaten belirttiğim gibi bir Keni hamlesi var. Orada işte Göztepe ile süren bir Keni e, transfer e, savaşı diyeyim orada. E, bakalım hangi takım buradan galip gelecek. Bir de Keni ile şöyle bir bilgi vereyim Keni'de. E, Belçika ekipleri ve Fransız ekiplerinden de e, Fransız İkinci Ligi'nden de Keni'ye teklif var. Yani oradan da Belçika'dan ve Fransa'dan teklif var. E, fakat oyuncu e, eğer birinci lige gelecekse e, oyuncu birinci lige ikna etmeye çalışıyor iki takımda açıkçası. Yani birinci lige tekrar e, Bandırma'da parlayan bir Keni vardı zaten. Onu tekrardan birinci lige eğer ikna edebilirse bu iki takımdan biri e, takımı e, Keni kadrosuna katacak. E, Sakaryaspor'da Bartu Elmas ilgisi hala devam ediyor. Tuncay Şanlı'nın e, yönetimle Fenerbahçe ve İsmail Kartal'la görüşmesi hala devam ediyor. Oyuncu transfer etmeye çalışıyorlar. Oyuncuyu ikna etmeye çalışıyorlar açıkçası. E, Fenerbahçe'nin de kuru transferinden sonra bence Bartu'ya izin vereceğini düşünüyorum. Bartu Elmas e, Sakaryaspor'a yakın diye e, aldığım bilgiler arasında. E, bir diğer isim Eyüp Aydın. Eyüp Aydın e, Sakar, e, Galatasaray'ın futbolcusu.
Evet.
Oradan da birinci ligden çok ciddi teklifler var oyuncuya. Yani üst sıralara oynayan takımlar arasında Eyüp'e, e, Eyüp Aydın'a e, ciddi teklifler var. Oyuncuyu ligin içinde devresinde birinci lig takımlarından e, birinde görebiliriz. Yani üst sıralara oynayan takımlardan birinde görebiliriz. E, bir diğer e, transfer de Nabi. Boluspor'dan Nabi. Yani geçen sezon çok iyi performansı vardı. Bu sezon biraz düşük başladı ama o da e, sona doğru toparlamaya başladı. Onda da Başakşehir'in ilgisi var. Yani Başakşehir oyuncuyla ciddi manada ilgileniyor. Nabi'yi transfer etmeye çalışıyor. E, orada da e, hala e, süreç devam ediyor. Bir diğer transfer Junior Fernandes. Adanaspor'un e, geldiği günden beri takıma çok ciddi performans ve Alanya performansıyla bildiğimiz bir futbolcu zaten Fernandes. Çok iyi bir futbolcu. Bu ligin e, çoğu maçlarda üstünde olduğunu gösterdi.
Hı hı.
E, Fernandes'te Şanlıurfa'nın bir ilgisi var. Yani e, oyuncunun e, Şanlıurfa'yla bir ilgisi var. Eğer ki e, Adanaspor'daki e, sözleşmesini feshedebilirse e, Urfa'ya anlaşma sağlayabilir. E, Kocaelispor'dan da e, Tayfun Aydoğan, yani e, siyasi geçen sene futbolcusu. Hatta e, çok büyük katkı sağlamıştı. Şu an Adana Demir'de Kocaelispor tekrardan oyuncu kadrosuna katmak istiyor. Yani böyle bir çalışması var. Böyle bir düşüncesi var.
E, son olarak da e, Kocaelispor'da e, kaleye transfer yapılacak. Harun ayrıldı biliyorsunuz. E, onun e, kale Gökhan var şu an kalede ve kaleye bir transfer yapılmak istiyor. Onda da Burak Öğüt hamlesi görebiliriz. Pendik Spor'un kalecisiyle Kocaelispor ciddi manada ilgileniyor. Birinci ligden değerlendirdiğim, yani de, derlediğim, e, olmasını düşündüğüm ve e, yaptığım çalışmalardan aldığım bilgilerden e, yapılacak transferler şu an için bunlar ön plana çıkıyor.
Ee, sana bir de bir isim soracağım. Ee, bugün gündeme çok, çok düştü ama bir haftadır var zaten bu. Efe Sarıkaya, e, Konyaspor'un ilgisi olduğu söylendi. Onunla ilgili bir bilgin var mı Altay'da?
Efe, Efe ile ilgili birçok takımın, e, Konyaspor'un, Antalya'nın e, yurt dışından tekliflerin olduğunu biliyorum. E, şu an ciddi manada Konyaspor e, oyuncuyla anlaşmak üzere. E, büyük ihtimalle Efe'yi e, ligin ikinci yarısında Konyaspor'da veya Antalya'da görebiliriz.
Ee, Yunus çok teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık. Gerçekten çok güzel bilgiler verdin.
Ben
Ee, zaman zaman yine e, senin e, sana bağlanıp senden e, bu güzel bilgileri alacağız inşallah.
teşekkür ederim. Ben, e, ben çok teşekkür ederim. Çok keyifli bir yayın oluyor. E, ağzınıza sağlık diliyorum. E, yayında da beni konuk ettiğiniz için size çok teşekkür ederim. E, iyi yayınlar diliyorum size Ali Bey.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Ee, iyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar diliyorum. Sağ olun.